Burası uluslararası okul. Anne baba olarak İsveç'e geldiğinizde çocuklarınızı burada e, okuyabiliyorlar. Fransızca ve İngilizce ok-, burası okulda. Böyle bir avantajınız da oluyor. Tabii ki İngilizce, İngilizce çok önemli bir dil. Bana birçok kapıyı açtıran da kapatan da İngilizcemin iyi olmaması. Buraya geliyorlar. Bazı öğretmen arkadaşlar, bazı tanıdığım ailelerin çocukları burada okuyor. Güzel bir okul. Çöpü nereye atıyoruz arkadaşlar? Buraya. Çöpü burada atıyorsunuz. Sigara da burada içiyorsunuz. Orada söndürüyorsunuz. Bunu dünyanın neresinde yaşarsanız, hangi ülkede yaşarsanız bunu yapın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Çöpü alıyoruz. Buraya atıyoruz. Bu reklamı, bu reklamı da geçtik. Çünkü önemli bir reklam o. Ben çekimlerimi genelde spontane diyorlar böyle. Ee, ne diyoruz abi bunu biz, yani böyle doğal akışında çekiyorum. Yani yolda gidiyorum, bir şey görüyorum, çekiyorum. Bir ülkeye gidiyorum, bir şey görüyorum, çekiyorum. Gerçi yani benim, benim arşivim çok zengin. Fakat e, size şunu söyleyebilirim. Çekmediğime çok pişmanım. Gerçekten. Belgeselci olmayı çok seviyorum. Bir konuyu anlatmak, neden, niçin, neden dünyadayız, yaşama amacımız, bir insana dokunmak, bir insana bir el vermek, dinler, tarih, dinler tarihi, ülkelerin tarihini bilmek. Adamlar işte yapıyor bazı şeyleri. Bisiklet yolu, yürüme yolu, araba yolu, park etmek için yer. Yaşama evi. Evde burada yaşıyorsun. Burada arabanı park ediyorsun.
Yürüyorsun. Burada da uluslararası okuyorsun şuralarda. Anlatabiliyor muyum? Anlıyorsunuz. Burada da çöplerle böyle çeşit çeşit ayırıyorsun. Burada koyuyorsun çöplerini. Böyle küçük küçük şeyler var. Görüyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Burada her şeyi kendi, kendi ayırıyorsun. Yani çöpleri ayrı. Hani camlar, gazeteler, birçok şeyi buraya koyuyorsun. Pilleri oraya koyuyorsun. Yani gittiğiniz her şehirde, her ülkede bunları anlatmak lazım. Dünyaya sahip çıkmazsak, dünyaya sahip çıkmazsak dünya da bize sahip çıkmaz. Ağaçlar meyve vermez. Toprak küser. Burada bu numaraya göre park ediyorsun. Bu numaradan e, app indiriyorsun. O app'la kaç dakika durmak istediğini karar veriyorsun. Parayla ödüyorsun, kartla ödüyorsun. Parayı kaldırmışlar sadece kartla. Çok güzel. Bu ülkede yaşıyorum. Bu şehirde yaşıyorum. Öyle. Her şeyi sana belirtmiş ya. Yürümeye devam. Yürümek çok önemli. Atla yürümek, atla gitmek, arabayla gitmek. Hareketli ol arkadaşım. Ne olursan ol, hareketli ol. Sosyal ol. Haftada iki üç gün arkadaşlarınla görüş. İşini çok sev. Bir şeyi çok iste ve onun üstünde ilerle. Fransız okulu. Burada bir arkadaş çalışıyor benim. Fransız kız olan diyor. Mesela insanlar güneşi gördüğü zaman böyle şeye çıkıyorlar. Siz söyleyin bana. Bisikletler de gidiyor. Bakın. Burası şu kilise. Burada günah çıkarıyorlar.
Biliyorsunuz ben hobi olarak dinler ve siyaset tarihi bitirdim diyebilirim. Yani çok bilgim var. Yani bir hobi olarak e, sevdim çok dinler tarihi ve e, dünya tarihi diyebilirim. Bana çok faydasını gördüm diyebilirim. Bir insana nasılsın diyorum, bana gülerek cevap veriyor. Bir insana yabancı ülkeler olsun, başka ülkelerde yüzüme bile bakmıyor. Ha, anlıyorum ki o Sırp. Adam bana Sırp olduğu an Sırplar bizi sevmiyor. Yani böyle bazı, hepsini genelleme yapmıyorum ama bura kilise. Evet, şimdi sizi plaja götürüyorum. on sekiz yaşından küçükseniz buralara bakmayın. Tamam. Şimdi insanlar burada e, güneşleniyorlar. Mayolarını giyiyorlar. Bildiğin güneşleniyorlar yani. Şimdi ben geliyorum. Araba bak, araç durması gerekiyor. Durur, araç duruyor, görüyorsunuz. Ben geçtiğim zaman araç durmak zorunda. Böyle duruyor. Yani adam adam belki içinden bana küfür ediyor. Evet, adam bana içinden bana küfür ediyor ama ee, kurallar. Yani adam kurallara uymak zorunda. Adam ama adam bana e, sevmeyebilir. Ama neden? Kuralları biliyor. Bana yanlış yapamaz. Devlet öyle kurallarla beni korumuş. Anlatabiliyor muyum? Burada insanlar oturuyor. Yoga yapıyorlar. Kitap okuyorlar. Anlatabiliyor muyum? Değerli bir üstad her zaman böyle yapardı bana. Anlatabiliyor muyum? Anlıyorum hocam. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum? Kelimesi beni biraz daha şey yapıyor. Yani o kelime beni çok etkiliyor. Anlatabiliyor muyum? Beni bu çok etkiliyordu yani. Ve onu ikinci bir e, anlattığında, yani ikinci bir konuyu anlattığı zaman e, daha iyi anlayabiliyorum. Çok önemli. Anlatabiliyor muyum? O kelimeyi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'ı çok sevin. O yanlış yapmıyor.